Selamum aleyküm arkadaşlar. Şimdi bir şey soracağım. Ben sormuyorum ya, artık izlemiyorum zaten belli. Arkadaşım bile beni izlemiyor. Ayıp etti. Abi beni izlemiyor. Ne olacak ki benden, ne olur. Adamlar 25 ile başlıyor. 1 milyonlarda gidiyor. Biz 1 ile başlıyoruz. Maksimum 18'e çıkabiliyoruz. Yok 19. Arkadaşlarım sayesinde o da. Yarısı aileden, yarısı arkadaşlar, kalanı neyden? Bakalım. Emerald mı Spectrum mu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 4. Emerald Minecraft Emerald Tycoon. Şu altta lava Sir Lucky Block'lar Glass Don't onlar bozuk. Lava sıraya girebiliyorum ama yapacak bir şey yok. Bana bir su bir lav kovası vermiş. Ki başka düzgün adam gibi bir şey vermemiş. Altına toprak vermiş. Başka hiçbir şey vermemiş. Tek yaptığım şey şuydu. Etrafı su koyup etrafı açmak. Hiçbir şey yoktu. Lucky Block ve diğerine giremedim. O da onunki çekemiyorum. Üzgünüm. Hadi başlayalım. Başka bir şey yok oyunda. Ha, bana kızmayın. Bir tarafı doğru dümdüz gitsem bile hiçbir şey çıkmıyor. Yani doğma parçasını bir ışık taşı zümrüt cem. Ben gelip geleyim arkadaşlar oyuna. Bana. Duramıyorum. Çok kötü oyun kasıyor. Oyun kasıyor. Hemen girdik geldik. O bu oyunu özlemişim lan. Lan dedim yüz derim. Ama gerçekten feci özlemişim lan. Lan. <laughs> Gerçekten feci özlemişim. Bence bunu almaya gerek yok arkadaşlar. Bye bye. Oyunda artık iyi param olursa o zaman alırız. Ama şu anlık iyi paramız yok. Ben saman nerede elde edeceğim? Acaba oyuncumaya yaklaştık yani. Mantarlar, kayış ve gabadele saman. Onları elde etmem lazım. Keşke şöyle başka Ender Pearl'ler de olsa. Gitmek istediğimiz yeri seçebilsek. Ya güzel olurdu ama bu sadece eve ışınlanmak 3000 ise o size kaç bin lira düşünsenize. Şimdi ilk başta neydi? Direkt şuraya bir basak. Para alarak Mushroom'un paralarını bir alak. Çünkü onun update diyeceğiz.
Allah. Şarkı sesi çıkmış lan. Neden dediğimi sorarsanız çünkü düşünsenize 19 abone kalan telif yiyormuş. Telif yerim diye. Telif sevmiyorum. Birinin borçlanmak, birine bir şey yapmak. Birisine para vermek zorunda olmayı sevmiyorum. Ondan borç ya hiçbir şey sevmem. Everybody. Şurada bir şey varmış gibi gözüküyor. Ama size gerçekten görünmez bloklar var. Everybody. Tamam. Şimdi bir yere gidip geliyorum. Beklemeyin mi? 3 saat sonra. Ha, buradan çıktım, doğru, unutmuşum. 4 saat sonra. Oğlum nerede la burası? Evet, galiba bitti. Allah. O neydi ya? Sanki her gün o an şeyi böyle bir yere, bir yere çıkıyoruz. Yani yoluyoruz. Bir anda bir anda arkadaşlar tanıdık çıkıyor. Ödüm kopuyor. O sırada dışarı çıktığımda karşıma bütün arkadaşlarım bir anda çıkarken ben. Ne oluyor la? Hadi bir şey çıkacak mı? Ona göre gideceğim. 3 2 bak 1 0 demişim. Tam bunu kırıp gidiyoruz. Sonra direkt taramalı çıkmaya başlar. Keşke nerede? Türk'te olur mu öyle şey? Yabancı 30 bin tane çıkan şey Türkiye'de bir tane çıktıktan sonraki bizim ailemiz. Oğlum Türklük bu. Amerika'nın suçu <laughs> diye herkesi kandırmaya çalışan biz. Her savaşa hücum. En son biz ne yaşadık lan burada? Lan. Buna vurmuyorsa bunun ne işi var? Buna dövüşebilir miyim lan acaba? Ya lan buna dövüşeceğim. Belki kırılır. İnşallah kırılır. Sen benim eşyama mı dokunuyorsun lan? Şeref. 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 Gel lan. Bir kere ne oldu biliyor musun? Ben Roblox oynadım, video çekmiyorum tabi. Ve videoyu Storm diye çekiyorum. Tamam mı? Oynuyorum Roblox'u bir tane, tamam mı? Lucky Block savaşları. Galiba da öyle bir şeydi. Hatırlamıyorum adını. Adamı iki kez saldım. Birincide adam bıraktı sonra Lucky, özel Lucky Block mu artık neyse onu bir aldı. Anamı anlattı adam.
Öldürdü beni şerefsiz ahlaksız. Tövbe estağfurullah, tövbe tövbe. Öldürdü beni ahlaksız Erdem tövbe estağfurullah. Ben böyle dediğim sorarsınız zannedersiniz. Şu yüzden şimdi şöyle düşün. Türk, tamam mı? Aynı dilden konuşuyoruz. Adama ben yardım ettim. Adam bana saldırdı. Hainlik yaptı, şerefsizlik yaptı. İkinciye baktım galiba cezasını anladı. Adamlık yapacak dedim. Bir saniye arkadaşlar. Adamlık yapacak dedim. Adam gitti. Yine haline gitti. Sonra salmadım. Tamam, savaştım uzun süre. Sonra ben böyle özel Lucky Block almıştım, tamam mı? Gittim böyle. Lime time block, tamam mı? Tam olarak bir saat bekletiyor size oyunda. Tam onu aldım. Çok mutluyum. Böyle eşyalarımı hazırlıyordum. 2 saat çıktığım gibi bana tek attı. Ben şimdi adama şerefsiz ahlaksız demeyeyim mi? Ne diyeyim ben bu şerefsiz ahlaksıza? Adı Muhammed mi adamın? Öyle bir şey bizim sınıftan zannettim. Çünkü bizim de Muhammed diye bir arkadaş var. O zannettim. O da değilmiş ki. Bu adama dikeceğim bunu. Şapo. Uy, güzel geçirdik. Ne o dediğimi 5. sınıfsınız anlarsınız. 5. sınıf olmayıp da anlamayanlar da hatta daha da büyük olup anlamayanlar varsa helal olsun. Hadi lan öl artık. Abi ne yüzük çıkma. Allahu Ekber. Bunlar okçulardan çok daha değerli ve okçular tutturamıyor. Everybody. Yok. Baba. Yok görüyorum ki. Bak. At lan. Bence bu hokus pokusu bu. Çünkü ok önüne spawn oldu fark ettiyseniz ellerin arasında. Biraz bakın. Biraz solu eline yakın bir yerde. Gördüğünüz gibi hokus pokus ışını ortaya çıkıyor bir anda. Drift atmazsanız öldürüyor. Ne yapayım? 500 topladım.
Everybody. Happy bar. Bir keresinde PES, önceki hesapta Pet Simulator Roblox'ta Pet Simulator'un şu anki hesapta o Lucky Block olayı. Pet Simulator'un ne oldu biliyor musun? 90 milyon pet satıyorum. Daha hiç satamıyorum. Ama 90 milyona çok uğraştım. Kendi ellerimle yaptım böyle Rainbow Pet. 3 saat 6 6'lık 6 6'lık yapmıştım. İkisini de. Bir de şey böyle şey petti. Böyle 3 saat bir şey kırıp bulman lazım. Onlardan çıkıyordu. Bir de çıkmama ihtimali de var o petten. 3 saat uğraştım. 90 milyon çok güçlüydü. 1P yani daha güçlü vardır şimdi. Ama benim için güçlüydü. 1P'di. 1P 96 mıydı öyle bir şeydi. Ondan satıyordum. Lütfen alın diye İngilizce yazıyordum. Çünkü o öyle oynayan Türk olmuyor. İngilizce yazdım. Lütfen please buy, please buy diye. Tamam mı? Please buy yani lütfen alın gibi bir şey anlamına geliyor. Sonra bir adam geldi. Aldı. Gerçekten. Sonra adam mutlu musun? You happy gibi bir şey sormuş hatırladığım kadarıyla. Ben de yes dedim. I am happy. Sonra adam bana trend etti. İlk başta koyu peti geri verecek misin falan sordu da tam ok diyecektim. Can celleri sonra tekrar attı. Ne oldu anlamadım. Tekrar attı. Gittim. Bu sefer verdi. Ama beleşe, bedavaya. Ben bir bendeki petle bir QP yani QP diyorum. Bir P'lik adam bana verdi 16 P'lik beleşe. Sonra adama ben sordum really? Yani gerçek? Adam dedi ki yes really gerçek. Sonra bir ara böyle bir kafam gitti. Zıplama tuşuna basıyorum. Her türlü tuşa basmaya başladım. Sonra biraz alta indiğimde bir baktım adam ucuza 20 Q QP diyorum hala. 20 P'lik pet satıyor. Ben de bu fırsat kaç ama ucuza yani normal onu 20 milyona falan satıyorlar. Ben de baktım ucuza pet. Yani ucuza mal. Alayım dedim, tamam mı? Onu da neredeyse bedavaya aldım. Böyle çok ucuz, çok ucuzdu. O abilere o abi o abi sağ olsun var olsun çok güzel beleşe sağ olsun, sağ olsun pet kazandım. İnsana yardım edin. Yani.
Mesela hani şey oyunu var ya, bir tane oyun, neydi adı? Neydi? Saçma mı? Saçma sapan bir şey mi neydi? Ha, Blox Fruit. Saçma sapan bir şey değildi. Bir ara böyle oyuna başlamışım ya. Herkes böyle oyuna başlıyor. Ben neden başlamıyorum lan dedim içimden böyle. Güzel bir oyuna benziyor. Ben de oynayayım, tamam mı arkadaşlar? O oyuna girdim. Baktım güzel bir şeye benziyor. Bir şeyler yaparız dedim. Tamam mı? Böyle oynamaya başladım. Sonra bir ara bir adam geldi. Bana bedavadan meyve verdi. Çok güzel olmuştu. Meyve güçlü mü güçsüz mü bilmiyorum. Sand ya da çöl müydü bilmiyorum. Üzerinde kumdan bir hortum vardı. Ben de güzel bir şeydi diye aldım. Heh, burası. Selam abi. Abicim. Para verirsin değil mi? 5000 mi? Abim. Kralsın kral. Yanağını öpeyim senin ben. Şimdi şuradan bir şey almak istiyorum. Merak ettiğim bir şey vardı. 2000 zannediyorsun, yanılıyorsunuz. Şu 5000. Yemek zaten bedava, yemeğim var. Neden? Infinite Cookie Power. E, ne işe yarıyor bu? Dur. Şöyle bir şey yazdım. Video. Kardeş baksana, bu ne işe yarıyor? Power mover dedi de. Ben anlamadım, bu ne işe yarıyor bileniniz var mı? Sonuçta oyunda acıkmıyoruz. DS şey var çocuklar. Elmot 1. O nereden geldi la? Nom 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 nom. Abi paralara bak. Unutuyordum az kalsın. Ana yandık. Ne oldu derseniz bir daha şu an biz bu az önce yaptığımız dünyada bitirdik. Bizim şu an yapmamız gereken şey 50 bin miydi 10 bin miydi? O kadar biraz fazla fiyatlı bir ekmek. Şu elmayı, şu kurabiye ya da elma artık adı neyse. Yiyince ne oluyor? Infinite diyor. Sonsuz cookie. Onu ben de biliyorum da ne işime yarayacak bu cookie? Zaten oyunda acıkmıyoruz. Acıkmadığımıza göre bu ne işimize yarıyor bizim?
Ekranı hiç oynatmadan buraya kadar gelmeyi başardıktan sonra kendimi mal etmeye başlayan ben. Everybody. Arkadaşlar size bir iddia gelelim mi? Elimde bu varken yok. Elimde bu varken bir anda bir saniye gidip geleyim mi eve? Bir saniye geleceğim. Bu varken. Hazır mısınız? Ne yapıyorsun kaptan? Elime ışınlandı. Neredeyim yani? Işınlanma mı diyeyim kaptan? Nerede sardım? Tipe bak, mal tipi, mal tipiyle konuşan ben. Neden hep ben ondan sonra da saçma sapan saçma sapan şarkı yapıyorum. Şarkı diyorum. Şakalar. Saçma sapan şey yapıyorum. Çok ben bir malım. Allah'ın gücü. Allah'ın gücü adına. Abi malın gücü yok. Ne abisi oğlum? Ben abi miyim sen? Ben senden bile bir küçüğümdür. Lan küçük. Malın gücü yok. Ne diyorsun lan sen? <laughs> Diye arada bir muhabbete girmişimdir kendi aramda. O sırada gerçekten mal olduğum ortaya çıkmıştır. Ya aha 10 binmiş lan ucuz lan. Kurtardık. Kurtardık. Abicim. Yanıyorum. Bu ne işiyor? Şimdi yiyeyim bir bakayım ne olacak? Ya yiyorum ben bunu. Oha, özellikler verdi. Şimdi geldi. Ama bir kere mi yiyebiliyoruz? Koşma, hızlı saldırı ve zıplama. Yani güçlendiriyor ama o bir kerelikse abi o ne? Hiçbir işe yaramaz o benim. Orada Infinity diyordu. O şey bir kerelikse ben bu oyun yapımcısını ta a. Ben ne yapacağım? Biliniz var mı? Şöyle bir yanmaktan kurtarayım. Ben neden zehir efekti var? Ha geldi. Evet, sınırsızmış. Biraz savaşalım. Hayır, bitireceğim. Arkadaşlar hani her video sonuna şey istiyorum ya, abone like'dan yok şey ya da şey yapın ya da şey yapın istiyorum ya. Vazgeçtim.
Abone olanlar, abonelikte olanlar, aboneliğinize devam edin. Like atanlar. Şu an yani bu videoyu like atanlar isterseniz like atmasın. İsterseniz like atmayın. Şu an ne isterse yapın ya, öylesiniz izleyin. Ya hiçbir şey vermeyin bana, tamam mı? Hiçbir şey. Bu videodan bakın. Bu videodan abone olmayın. Like atmayın. Yorum yapmayın. Yoksa yorumlarını da kilitlerim. Dermişim. Yoksa ne diyeyim ki kimse beni izlemez. Like atmayın. Abone bu videodan sadece bu videoda yapmayın bu dediklerimi, saydıklarımı. Abone olmayın bu videoda. Like atmayın. Başka neydi? Başka neydi? Hemen söyleyeyim, hemen söyleyeyim, hemen söyleyeyim. Bir tek yoksa yorum yapmayın. Başka bir düşüneyim. Oğlum ben aşırı güçlenmişim lan. Kaptan şuna bak. Everybody. Aa, bitti. Ya da ben atamadım. Hala var üstümde. Oğlum efektler bitti bu. Efektler hala bende var. Bedava efekt kullanıyoruz. Oyun 1000 ping olunca böyle şeyler yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Oyunda 1000 ping olmasının güzel yanı. Ve direkt elma yiyeceğim. Çok güzel. Nom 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 nom, çok da bir şey. Heh, geldi. The everybody. Dara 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 dara. Hey kaptan, nereye kaçıyorsun sen? Ustururuz lan. Ustur. Ustur oğlum. Uçarak gelecektim. O zaman oyun. Oh. Aa, bu beni vuramaz ki. Çok hızlıyım ve tek atıyorum. Oğlum o neydi lan? Bak. Ya da kaçma lan. Kaçıyor oğlum bu. Vaktu. Sen bana ha. Sen bana. Nesin o? Stop yapmayacağım. Stop et. Woohoo! Çok güzel. Çok güzeldi. Lahmacunlar harikaydı ama bir dürüm kadar da iyi değildi. Ben bir şey merak ediyorum. Orada son bölüme geçince bir şey vardı. Son bölüme geçme fiyatı kadar 10.000 zümrüt elmas var artık, zümrüt adı neyse. Onluk bir şey vardı.
Onu almak istiyorum. Bir de arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Ha, ben bu seriyi çekiyorum ya. Zamanında ben bunun videolarını izledim. Ama şöyle bir sıkıntı var. İzlediğim izlemesine de nedense ben şeyi izlemedim. Şu an geçeceğimiz 10 binlik ya var ya, onun videosunu izlememişim. Orada ne olacağını ben de bilmiyorum. Burada orman olacağını, çöl olacağını, orada zıplayacağımızı onları biliyordum. Zamanında izlemişim vardı. Yoksa İngilizcen çözmem 3 saatimi alırdı benim. Yani şunu diyeyim. Çok güzel para veriyor. Öl yavrum. Ölsene lan. Dur dur, kızdırdınız beni. Nam. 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 Everybody <laughs> diye bir şarkı vardı ya. Çok güzel olmadı mı? Everybody. Dum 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 dum. Yuhu. Everybody. Kaptan Aslan. Aç lan kapıyı. Açtım lan. Ne oldu? Aferin, böyle adam olacağınız oğlum. Le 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 don. Hadi inşallah. Bir dahaki bölüm oyunu bitiriyoruz dermişim. Bir dahaki çekeceğim video bundan değil. Bundan sonraki ama bunun devamı çıkacak. Yani kolay kolay bırakmam. Minecraft hesabım ya da başka bir şey olmazsa bırakmam. Ben diğer YouTuber'lar gibi değilim. Değilim ne ki kötü bir şey anlamda. Çünkü zaten çok fazla izlenişim yok. Bir video atıyorum 10 yıl 30 gün sonra izleniyor. Onda kim olduğunu anlamıyorum. Yani annem babam olabilir, dayım olabilir. Vallahi 35 bin tane alemden kişi abonelik ettim zorla. Zorla yok, zorla değil ya. Şey yapmışım, telefonlarının gizli çalıp abonelik yapmışım kendime. Ne yapayım arkadaşlar, abone bulamıyorum ki ben. Yazık değil mi bana? Siz saçma sapan 2 saniye, saçma sapan değil de 2 saniye video yapınca 100 abone kazanıyorlar. 100 abone kazanıyorsunuz. Ben 3 saatlik video yapıyorum. Bir günde 3 saat 3 tane video çekiyorum. Evet, ben sok hani diyorum ya size, ben stok yapıyorum, stokla video çekiyorum. Çok güzel oluyor böylece, hem sizi sıkıntıya düşürmüyorum diyorum ya. Ama ben stoğum bittiğinde şöyle bir şey oluyor. Bir günde bütün stokları halletmeye çalışınca bir günde bir saatimi bütün videoları harcıyorum.
Tabletim videolar doluyor. Onları ayarlıyorum. Her gün aklıma geldikçe, okulan geldikçe video ayarlıyorum. Atıyorum. Haftaya sınavlar var. Ben ne yapacağım? Bilmiyorum. Ne yapayım? Ders videosu mu çekeyim? Dur la. Güzel olabilir. Çekeyim mi? Hiç çekmedim diye hatırlıyorum. Bir tane çekeyim ya. Bir şey olmaz. İnşallah çektiğim yer bana telif atıp da videom kaldırılmaz. Yoksa Eiffel Kulesi'nin geri çekilmiş fotoğrafını videoda atarım <laughs> dermişim. Eiffel Kulesi mi de benim düşündüğüm bir şeyin adı. Tamam. Videomuz bu kadardı. Ne yaparsanız yapın. İsterseniz bu videoyu isterseniz abone olun, isterseniz like atın. İsterseniz hiçbirisi yapmanıza gerek yok. Sıkıntı değil. Bu videoyu böyle öylesine sarılamasını yapmanızı istiyorum. Keyfiniz ne isterse onu yapın. Çünkü zaten ben de öyle yapıyorum. Gerçekten beğendiğim kanallarda abone oluyorum. Onlar da çok az var. Ondan keyfinize göre abone olmak isteyen abone olur. Like atmak isteyen like atar. Hiçbirisini istemeyen hiçbirisini yapar. O yüzden oyunda ne var? Bir saniye. Ha, burayı bitirdik. Doğru. Burada ne kadar kazanacağız? Ben burayı açabiliyorum ki kaptan. Hemen diğer videoyu bekleyin. Küçümseyim.